Sen şunu getir. Şu senden de şu.
Abi, dinleyemiyorum telsizi.
Ulaş Gölü'ne gittim. Daha öncelerde de çok ziyaret ettiğim bir yer. Ama o gün farklı misafirlerle karşılaştık. Flamingolarla karşılaştık. Müthiş bir görsel vardı. Yanımda da drone'um vardı. Drone'la çekme fırsatı buldum. Yani bir de gün batımıydı. Müthiş bir görsele sahip olduk. Yani ben zaten drone videolarıyla çekim, fotoğraf, doğa fotoğrafı uğraşıyorum. Böyle bir şey de yakaladığım için kendimi çok mutlu hissediyorum. Bunu sosyal medyada paylaştım. Çok güzel geri dönüşler sağlandı. Hani videonun gerçekten güzel olduğunu ve zaten ben de alabildiğim kadar güzel çekmeye çalıştım. Yani daha önce de Ulaş Gölü'nde böyle bir flamingo yoktu. Bu sene geldiler diye biliyorum. Zaten birçok fotoğrafçı arkadaşım da fotoğraflamak için gittiler sonrasında. İnşallah devamı gelir, daha çokları gelir, daha farklı kuş türleriyle karşılaşırız. Onları da çekme fırsatı buluruz. Gün batımında da Flamingoları uçarken de görüntüleme fırsatım oldu. Yani son olarak da uçarken gördüm. Başka bir alana doğru geçtiler. Güzel bir anıydı benim için. İnşallah bu potansiyelin daha da ilerleyen zamanlarda yükselmesi, başka kuş türleriyle karşılaşmamız, onları da kayda almamız daha güzel olur.